Kuyruktaki insan sayısı 5x olsun. Bu kişilere toplam kişi sayısının 5'te 1'i daha katıldığına göre 5x'in 5'te 1'i x olacaktır. X kişi katılırsa toplam kişi sayısı 6x olacaktır. Bir süre sonra kuyruktakilerin 3'te 1'i kadar insan kuyruktan ayrılıyormuş. 6x'in 3'te 1'i 2x'tir. 6x kişiden 2x kişi ayrılırsa 6x eksi 2x'ten kuyrukta 4x kişi kalacaktır. Sonra 8 kişi daha kuyruğa katılıyormuş. Böylece kuyrukta 4x artı 8 kişi olacaktır. Bu durumda kuyruktaki insan sayısının ilk durumdakine eşit olduğu söyleniyor. İlk durumda kuyrukta 5x kişi vardı. Buna göre 4x artı 8 5x'e eşit olmalıdır. 4x sağ tarafa atıldığında 8 eşittir 5x eksi 4x'ten x olarak bulunacaktır. X 8 olduğuna göre kuyruktan ayrılanlar kaç kişidir diye soruluyor. Kuyruktan ayrılan 2x kişi olduğundan 2 çarpı 8'den cevap 16 olarak bulunacaktır. Cevap A seçeneğidir.